Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T A S yirmi iki telefonlara nasıl indirilir bu videoda bunu göstereceğim. Geçmeden önce kanalıma bir aşağıdan bir abone olun, bir like atıp bir yorum yazmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak bu uygulamayı indirince sizden iki tane şifre istiyor. Şifreyi açıklama kısmında bulabilirsiniz arkadaşlar. Hemen videomuza geçelim. İlk olarak Chrome'a girip buraya arkadaşlar T A S yirmi iki yazıp aşağı indiriyorsunuz. A P K indir Club var. Buna basıyoruz. Buradan A P K indir butonu var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Buradan inince arkadaşlar biraz bekliyoruz. Aşağıya inelim biraz. Heh, bekledik. Ve geldi arkadaşlar indirme linkleri. Buradan A P K hemen in, indire basıyoruz. Sonra buradan arkadaşlar aşağı inip sekiz saniye bekliyoruz. Ve arkadaşlar buna basıyoruz. Ve şuradan start, start download'a bastık mı arkadaşlar? Burada inecektir. Bana indir diyor. Ben indirmeyeceğim. Siz indirin arkadaşlar. İndirince kuracaksınız arkadaşlar. Sonra açıklama, sonra buna girelim arkadaşlar. Sonra açıklamadaki linkten şifreye gireceksiniz arkadaşlar. Şu kısma arkadaşlar şifreyi ve ikinci şifreyi gireceksiniz. Benim videom bu kadar da arkadaşlar. Kanalıma aşağıdan bir abone olup bir like atıp bir yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.